yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da toplu taşımada grev haftası başladı. Schleswig-Holstein, Saarland ve Trier'de otobüsler greve girdi. Bazı yerlerde beş gün grev yapılacak. Berlin'de kısıtlamalar bekleniyor. Verdi dışındaki üç sendika Berlin'de grevde. Verdi de bugünden cumartesine kadar farklı bölgelerde, farklı günlerde. bir Mart Cuma günü ise ülke genelinde greve gidecek. bir Mart'ta ulaşım tamamen aksayacak. Bavyera hariç, çünkü bu eyalette toplu sözleşmeler henüz tamamlanmadı. Grev var diye işe gitmezlik yapamıyoruz. Yasalara göre iş yerine ulaşma riski çalışana ait. Aksi halde maaş kesintisi yapılabilir. İşteki prensip iş yoksa para da yok. Aynı şekilde okula gitmek ve çocukları okula götürmek de devletin değil bizim derdimiz. Bu yüzden okula gitmeyenler de ceza alacak. Almanya'da çiftçi protestoları da sürüyor. Çiftçiler Yeşiller Partisi'ni hedef aldı. Parti lideri Lang'ın Saksonya-Anhalt'taki toplantısı bloke edildi. Yüzlerce traktör yolları kapattı ve yumurtalar havada uçuştu. Lang on kişilik bir heyetle görüşmeyi kabul etti. Buna rağmen salona yüzlerce polisle ancak girebildi. Çiftçiler yeni vergilerin kaldırılmasını, tarım ilaçlarından pestisitin yasaklanmamasını istiyor. Ayrıca mazot yardımı da devam etsin görüşündeler. Aksi halde eylemlerini sürdürecekler. Dışişleri Bakanı Baerbock Ukrayna'ya gitti. Ancak bölgede Rusya'ya ait insansız hava araçları tespit edilince ziyaret güvenlik gerekçesiyle yarıda kesildi. Almanya iki sene içinde Ukrayna'ya yirmi iki milyar avro yardım etti. Bunun on sekiz milyarı askeri malzemelerden oluştu. A B D'den sonra en çok yardım gönderen ikinci ülke oldu. Ancak Almanya buna rağmen Ukrayna'ya ihtiyacı olan Taurus füzelerini vermeyeceğini açıkladı. beş yüz kilometre menzile sahip olan bu füzeleri verirsek savaşa dahil olma riskiyle karşılaşırız dedi Başbakan Scholz. Birlik partileri C D U, C S U ise füzelerin verilmesinden yanalar. Hatta bir önerge hazırladılar ancak mecliste destek bulamadılar. Federal Parlamento Kızıldeniz'e asker gönderilmesini ise onayladı. Almanya bir fırkateyn ve yedi yüz askerle bu ortak operasyona katılacak. Burada Husiler nedeniyle ticaret durma noktasına geldi ve gemiler Kızıldeniz'den geçemiyor. Geçerlerse saldırıya uğruyor. Irkçılığa karşı yürüyüşler de devam ediyor. Hafta sonu Hamburg'da elli bin kişi sokaklardaydı. Aşırı sağcılara ve A F D'ye karşı yürüdüler. Yeni parti kuran Sahra Wagenknecht de A F D'yi ikiye ayırdı. Olası koalisyon görüşmesini genel olarak en baştan reddetti. Ancak partinin bir kanadının aşırı sağcı olmadığını savundu. C D U ile işbirliğine ise açığız dedi. C D U, A F D ve Sol Parti ile işbirliği yapmayacağız. Wagenknecht'i tam çözemedik, bakacağız tarzında bir açıklama yaptı. Sol Parti biz aşırı sağcılarla bir miyiz? Onları Anayasayı Koruma Teşkilatı izliyor. Bizi niye bir tutuyorsunuz cevabını verdi. Anayasayı Koruma Teşkilatı A F D'yi ülke genelinde aşırılık yanlısı olarak sınıflandırmayı planlıyor. Şu ana kadar şüpheli vaka olarak görüyor ve sadece üç eyalette kesinlikle aşırı sağcı olarak sınıflandırıyordu. Yakında bu tüm ülke için geçerli olabilir.
Federal Parlamento Başkanı seçme yaşının on sekizden on altıya indirilmesini önerdi. Muhalefet ve F D P karşı çıktı. on altı eyaletin altısında Eyalet Meclisi seçimlerinde oy verme yaşı zaten on altı. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de keza öyle. Federal seçimlerde on altıya inmesine C D U ve C S U karşı çıkıyor. Çünkü gençler sağ partilere oy vermiyor. Ağırlıkla sol partileri tercih ediyor. Çalışma Bakanı Heil en büyük sorunun nitelikli iş gücü açığı olduğunu söyledi. Aslında güçlü bir ülkeyiz ama güncellemeye ihtiyacımız var ve zaman aleyhimize işliyor diye konuştu. Almanya'da kırk altı milyon kişi çalışıyor ve bu bir rekor. Ancak yeni teknolojilerde geri kalıyoruz. Çünkü nitelikli iş gücüne bin tane zorluk çıkarıyorlar. Diğer ülkelerle devam edelim. İsviçre'de yeni bir dolandırıcılık yöntemi çıktı. Sinyal cihazlarıyla arabaların kapılarını açıp çalıyorlar. Bu olay araç sahibi ve anahtar belli bir mesafede ise gerçekleşiyor. Uzmanlar araç sahiplerine anahtarlarını alüminyum folyo ile sarmayı ya da özel kutulara koymayı önerdi. Ben de polise hırsızları yakalamayı öneriyorum. Hırsızlar, dolandırıcılar ellerini kollarını sallayarak geziyor. Vatandaşa da anahtarı alüminyum folyoya sarın diye akıl veriyorlar. E o zaman hiç dışarı çıkmayalım, hırsızlık olmasın. Yani böyle şey olur mu? Hırsızın hiç mi suçu yok? Hollanda'da aşırı sağcı partinin lideri Wilders, Ukraynalı sığınmacıların akın akın Hollanda'ya geldiğini iddia ederek konu savaştan çok bedava konut, sağlık hizmeti ve para, biz yine Avrupa'nın aptal köylüsü olduk diye konuştu. Avusturya'da ise bir günde beş kadın cinayete kurban gitti. üç cinayetin şüphelisi aynı. Hükümet İstanbul Sözleşmesi'ne bağlılığını yineledi ve sözleşmedeki tedbirlerin en iyi şekilde uygulanması gerektiğini savundu. Okullarda da cep telefonu yasağı tartışması başladı. İngiltere telefonları okullarda komple yasaklayarak bu fitili ateşleyen ilk ülke oldu. Önce Almanya ve şimdi de Avusturya telefon yasağını tartışmaya açtı. Fransa'da gündüz vakti çocuk kaçırma girişimleri arttı. Cumartesi günü yaşlı bir adam dokuz yaşında bir çocuğu kaçırmaya çalışırken tutuklandı. Komşular görüp polise haber vermişler. Ya vermeselerdi. Aman Allah korusun, çok dikkat etmek lazım. Benim çocuğum çok akıllı, tembihledim yapmaz demeyin. Bir küçük köpekle bir şekerle kandırılabilir çocuklar. Çünkü onlar çok iyi niyetliler, çok saflar. Ama maalesef tüm yetişkinler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Belçika'da çiftçi protestoları devam ediyor. Brüksel'de yollara gübre döküldü, saman balyaları ateşe verildi. Polis de protestoculara tazyikli su sıkarak saldırdı. Polis, sen niye halkına saldırıyorsun? Halkın yanında olması lazım, halkın hizmetkarı olması lazım. Bugün efendi kabul ettikleriniz yarın orada olmazlar, mahcup olursunuz ama halk hep burada.
Brüksel'de Avrupa Birliği Tarım Bakanları Zirvesi var. Protestoların sebebi bu. Siyasetçilerin tarımla alakaları yok. Hayatlarında bir domates yetiştirmemiş insanlar tarımı yönetirse sonuç böyle oluyor. Ekonomik gidişat maalesef Avrupa genelinde pek parlak görünmüyor. Büyük bir teknolojik dönüşüm içindeyiz tüm dünyada ve iki yıl sonra bambaşka konuları konuşacağız. Ve bu çerçevede ne yapabiliriz? Yeni teknolojilere yatırım yapabiliriz. Bunun için de tasarruf, birikim önemli. E zaten zor geçiniyoruz, nasıl para biriktirelim derseniz haklısınız. Ama bazen küçücük şeyler hem ekonomik hem psikolojik anlamda çok işe yarayabiliyor. Ekonomide latte etkisi diye bir şey var. David Bach tarafından geliştirildi. Şöyle diyor, her gün sadece bir tane latte yani kahve içmeyerek servet sahibi olabilirsiniz. Çok küçük bir şey ama gerçekten de her gün o üç dört avroyu ki geçen bir yerde beş buçuk verdim, kahve fiyatları da almış başını gitmiş. Bunu bile biriktirip yatırıma dönüştürürseniz zengin olabilirsiniz. Bazen çok küçük şeyler büyük değişimler sağlar. iki binli yılların başında İngiliz bisikletçiler çok başarısızlardı. yüz yıldır büyük bir turnuva kazanamamışlardı. O kadar umutsuzdular ki bazı bisiklet üreticileri e bunlar nasılsa kazanamaz, bizi de rezil etmesinler diye İngiliz bisiklet takımına bisiklet satmıyordu. Brailsford diye bir adamı takımın başına getirdiler. Bu adam latte etkisinde olduğu gibi çok küçük şeylerin büyük dönüşümler sağlayacağına inanıyordu. Ortada hiçbir sorun da görünmemesine rağmen, herkes nasıl hazırlanıyorsa İngilizler de öyle hazırlanmasına rağmen düzeltilebilecek küçük detaylar buldu. Örneğin bisikletlerin selelerini yeniden tasarlattı, daha rahat oldu. Lastiklere alkol sürdü, iyi tutsun dedi. Ve bisikletleri taşıdıkları kamyonun içini beyaza boyattı. Tozlar sürüşü kötü etkiler. Kamyonda toz varsa daha rahat görüp temizleyelim diye beyaza boyattı. Bunun zafere ne etkisi olur? Binde bir bile değildir. Ama bu binde birlik iyileştirmeler üst üste binince ciddi sonuçlara neden olabilir. Örneğin bir doktor getirdi, bisikletçilere ellerini nasıl yıkamaları gerektiğini öğretti. Ve böylece daha az nezle oldular, daha az grip oldular. Bunun gibi yüzlerce küçük değişiklik yaptı ve bundan beş yıl sonra iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarında İngiliz milli takımı madalyaların yüzde altmışını aldı. dört yıl sonra Londra Olimpiyatlarında dokuz altın madalya birden kazandı. Aynı sene Fransa bisiklet turunu bir İngiliz birincilikle bitirdi. James Clear bu hikayeyi anlattığı kitabında yüzde birlik iyileşmeler hiçbir şey ifade etmez diyor ama bir yıl boyunca her gün yüzde birlik bir iyileşme gösterirseniz sene sonunda tam otuz yedi kat iyi olursunuz. Ve aynı şey tam tersi için de geçerli. Her gün yüzde bir kötüleşirseniz fark etmezsiniz ama bir yıl sonra çok kötü bir durumda kalırsınız. Birhan Keskin, küçük şeyler var hayatta diyor. Ben bunu gözlerimle gördüm, yalan yok. Kendi balkonumda bir acı biber bile yanındaki bibere sarılıyordu.
Taşta saklandım ben yıllarca, taşta. Bu yüzden anlamıyorsun öfkem nasıl sert, nasıl taze, nasıl bozulmadı taşıdığım aşk. Ağır bir taşla yaşadım nasıl. Beni esirgeyen taştı da öyle söküldü sabrım. Nasıl benzedim taşa ya da taş bana nasıl bilemezsin. Hoşça kalın.